Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Bolu'dayız. Bolu'da YouTube çekiyorum. Bir dahaki videom Minecraft.
Öyle şeyi bakmaya
Bunu kaçırmayın.
Yani yarrak kafası. O da ondan geldi. Daha bir daha rahat etmesi için. Sen gene ben hiçbir zaman seni mümkün vasıf etmedim. Hep arkadaş oldum.
Ağzımda nane şeker var.
Yani senin gibi salak ayırmak bende salak. Ben seni
Arkadaşlar yeni yüklediğim için
salak geldin salak gidiyor.
evet, devam ediyoruz.
Karşıma.
Evet. Devam ediyoruz. Gelen babamdı.
Şeye baktın mı abi, tavuk horoz var mı dedim geçen.
İnşallah kirlenmez. Kirlenirse de ayva yedik.
Baktım ben sana
Ama ben ayva yemek istemiyorum. Karpuz yemek istiyorum.
gir gelsene havuzlara sen. Ha? Havuzlara gir gelsene.
Havuzlara mı girip geleyim?
Kardeşim de çizgi film izliyor.
Reflektoloji, o var bu masaj çok güzel. Abi de al yanına.
Ayakkabı güzel olmuş.
Evet, devam ediyoruz.
Nereden aldın bunu?
Kuş gibi. Ya o zamanlar tanıyorum.
Keşke ben de senin gibi bir arabam olsaydı.
Ben Ahmet almış dedi de pul para yoktu.
Ha?
Dede Ahmet almış dedi de.
Kurumuş nasıl böyle?
Emre'nin ayakkabısını Emrecan'dan ayırmıştı, sonra Dede bana Daha sonra demiş geri bunu da alıp
Adam da seksi ya. Daha adını yazmamış, araba alıyor. Ses niye yok lan? Abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim 1000 abone olmak.
alacak fiyat
Bu videoda kısa sürebilir.
Ben burayı buldum dedim. Güzel mekanı alayım. Arabayı
Bakayım
Arabayı
ZWX mi?
Ya bu şey var ya.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama
İnsan var ya, bir şey değil.
eski arkadaşım lan bu benim.
Şey, gel gel gel.
Arkadaşlar ben bir de çok erken YouTube'a başladım. 2024'te erken derken yani. Boşver. Hele bir araba kullansın. Arabam nasıl ama çok güzel değil mi?
Drift modunu al. Ben var ya bu yollarda en sevmediğim şey. Bu yolda drift modunu açıyorsun. Araban çok güzel kirleniliyor. Harika kirleniliyor. Sonra da öyle böyle araban kirlenmiş. Onlar yolda ya. Şuna bak ya, neyse ben gideyim. Sandım kırmış boğazımı bek. Ha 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 ay ay ay. Ay kafam ay. Sanma kırmış boğazım. Oğlum ben çıkacaktım. Nereye geldim ben? Ay beynimiz. Üf ya, nereye geldim ben ya? Ashley ona bakma bana bak. Kaiser ha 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 ha. Şöyle bir hızla gideceksin sonra araban. Dur lan gözüm kaşınıyor. Sabahın köründe oyun oynuyorum. 900. Çok az FP. Ha ha ha. Ha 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 ha. Neyse bu malikanesine çık. Ah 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 ah.
Ne kadar?
Evet, devam ediyoruz.
Parasını aldım. Bunlara
Üstte birileri mi var? Sandığın girişine gel. Lan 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 lan.
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yazmamdan. Bizden beri sorumsuz. Ya sen de bir çık arabadan. Şimdi dedesine bozuyor. Ya buraya doğru ta. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yazmamdan. Arabam kirlenmiş. Hay beynim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şovu izleyin, bakın bakın. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yazmamdan. Bir daha yapayım mı? Of. Çok seksi oldu bu. Bakın bakın, bir daha yapıyorum. Bu sefer gözükeyim. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yazmamdan. Nasıl ama? Bunu benim sayemde size öğrendiniz. Bunlar niye geldi lan? Bunlar kim? Yoksa baskın mı var? Ben dağın girişinde. Haydi oynadı. Bak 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 bak. Abi neyse bak bak. Ya ay benim. Bunlar da benden öğrenmişse bu hareketi. Lan hadi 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 hadi. Of çıktım. Ama bunlar kim? Arkadaşlar ben bir de Minecraft'ta bir tane ev yaptım. Ay beynim.
Ya herkes de bir
Bıcırık topu gibi atlıyor. Ya muk.
Abi benim nasıl oldu benim biliyor musun? Benim başımı çekiyor. Geçen ben gribi gibi bir şey yapmakta bile benim çocuğum başlıyor ya.
<laughs>
Neyse dedim ben dedim nedir orada?
Moruk.
Sonra abi kurduk. Ertesi günü sanki bir kaza düştü, bir daha kaza düştü.
Ya ben kafam yok.
Öldü giderim ya.
İsme bak, çok seksi değil mi? Abdül ay Apo 24. Abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim.
Neyse ki
Oğlum biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Böyle olacaksa ben
ben mesela iki şeyden ben hiç ilaç
Oo, o ne sözler öyle. Oo, çok kötü, çok kötü.
zorlanmadan o kadar şey yani
Sanki ben hiç kötü söz söylemem, neyse.
sarımsak olur. Ama
Oğlum dur bir ben şu ağaca mı çıksam?
bizim ilaç tekrar bir
Kurumuş.
abi insanlara ihtiyaç olsun.
Yok çıkamıyorum moruk.
Ben abi ilaç ekonomisine hiç güvenmiyorum. Allah yardımcısı olur yani.
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Diğer video Minecraft olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.